Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlere buram buram portakal kokan, çikolatalı ve görüntüsü harika kurabiye tarifiyle geldim. Bu güzel kurabiyelerimi nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Kurabiyenin yapımına öncelikle portakallarımı doğramakla başlıyorum. dört adet küçük boy portakalı yanıma aldım. Portakal seçerken en küçük boylarını seçmeye özen gösterin. Portakalları güzelce yıkadım, kuruladım ve yuvarlak yuvarlak dilimliyorum. Çok kalın ve çok ince olmamasına özen gösterin. Dilimlediğim portakalları havlu kağıt serdiğim tepsinin içerisine diziyorum. Uç kısımlarını kullanmıyorum. Ve portakalların üzerine tekrardan bir havlu kağıtla bastırarak suyunu güzel bir şekilde alıyorum. Portakalları dilimledim, sularını aldım ve portakalları kenara aldım. Hemen hamurumu hazırlamaya başlıyorum. iki adet yumurtamı yoğurma kabımın içerisine aldım. iki yüz milimlik su bardağıyla bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde toz şekeri ilave edip yumurta ve şeker rengi açılıp mayonez kıvamına gelene kadar mikserle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık üç dört dakika yumurta ve şekeri güzel bir şekilde mikserle karıştırdım. Ardından bir paket vanilyayı ekleyip yirmi otuz saniye kadar vanilyayı da mikserle güzelce karıştırıyorum. Ardından iki yüz milimlik su bardağıyla bir su bardağından bir ya da bir buçuk parmak kadar ayçiçek yağını ilave ediyorum ve iki yemek kaşığı tepeli olacak şekilde kakao, bir çay kaşığı kabartma tozunu da ekleyip çırpma teliyle bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ve unumu ekliyorum. Unu da iki yüz milimlik su bardağıyla silme olacak şekilde iki su bardağı unumu ekledim. Ve unun üzerine bir portakal kabuğunu çok beyaz kısmına inmeden rendeliyorum. Spatula ile bu malzemelerimi güzelce bir karıştırıp kıvamına bakıyorum.
Spatula ile hamurumu biraz karıştırdım ve tekrardan kenara aldım. Bir su bardağı unun bir kısmını ekleyip tekrar kıvamına bakıyorum ve spatulayı hamurun içinden çıkarıp artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi unu kontrollü bir şekilde azar azar ekliyorum. Kalan unumu da ekliyorum. Ben daha sonrasında iki yemek kaşığı hafif tepeli olacak şekilde un ekledim. Toplamda üç su bardağı silme artı iki yemek kaşığı un kullandım. Unu eklerken kontrollü bir şekilde azar azar ekleyin. Unun kalitesine göre bu miktar değişebilir. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı bu şekilde, çok cıvık da değil. Ele yapışmayan gayet güzel bir hamur oldu. Ve hemen masamın üzerine yağlı kağıdı aldım ve hamurun bir kısmını alıp yarısı kadarını arkadaşlar alıp yağlı kağıdın arasına koydum ve merdane ile gördüğünüz şekilde yağlı kağıdın arasında hamurumu büyütüyorum. Tamamdır. Hamurum çok ince ve çok kalın değil. Şöyle elimde yuvarlak bir kalıp var. Ben bu kalıpla kesiyorum. İsterseniz bir kaseyle de kesebilirsiniz arkadaşlar. Kalıbınızın büyüklüğünü ya da kasenizin büyüklüğünü kestiğiniz portakal dilimlerinin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Hamurun fazlalık kısımlarını kenara alıyorum ve kestiğim hamurlarımı gördüğünüz şekilde alıp yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine diziyorum. Kırılgan bir hamur değil, kıvamı oldukça güzel. Hamur kesme aparatıyla alıyorum. Elinizle de kaldırabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz.
Gördüğünüz gibi hamurun kıvamını bir daha göstermek istiyorum. Kalan hamurlarımı da aynı şekilde yağlı kağıdın içerisine alıp açıp kalıpla kestim. Hazırladığım hamurdan toplamda iki tepsi kurabiye çıktı. Oldukça da bereketli bir hamur. Ben kurabiyelerimi şeklini vermeye başlamadan önce fırınımı alt üst ayarda yüz altmış derecede çalıştırdım. Güzel bir şekilde ısıttım. Fırına kurabiyeleri gönderiyorum. Ve tamamdır. Şeklini verdiğim kurabiyeleri tepsinin içerisine aldım. Gördüğünüz gibi kurabiyelerin yapımına başlamadan önce portakalları dilimleyip güzelce sularını alıp kenara almıştım ve portakalları kurabiyelerin üzerine tam ortasına eşit bir şekilde yerleştirip üzerlerine hafifçe bastırıyorum. Bastırırken çok fazla değil arkadaşlar. Hafif bir şekilde özellikle kenarlarına doğru bastırıyorum ki hamura birazcık yapışsın, piştikten sonra ayrılmasınlar. Ve tamamdır. yüz altmış derece alt üst ayarda ısıttım fırına kurabiyeleri gönderiyorum. Fırında tam yirmi dakikada kurabiyeleri pişirdim. Fırınınızın pişirme durumuna göre yüz altmışta ya da yüz yetmişte pişirebilirsiniz. Benim fırınım biraz hızlı pişirdiği için yüz altmışta pişirdim. Kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi altı üstü gayet güzel bir şekilde. Ve hemen kurabiyelerimi süslemek için yanıma çikolata alıyorum. Bir kısmı bitter, bir kısmı sütlü. Sütlüyü biraz daha fazla kullandım. yüz yirmi gram çikolatanın üzerine üç tatlı kaşığı ayçiçek yağını ekledim ve cezvenin içine biraz su aldım. Çikolataya, yani kaseye değmemesi gerekiyor suyun. Bu şekilde benmari usulü ocakta çikolatamı erittim. Erittiğim çikolatamı hemen yanıma aldım. Sıcak sıcak kurabiyelerimi alıp çikolatanın içerisine batırıp hemen tekrardan yağlı kağıt serdiğim, yani pişirdiğim tepsinin içerisine diziyorum. Çikolataya batırdıktan sonra mutlaka yağlı kağıdın üzerine dizin ki kolay bir şekilde çıksın.
Ve çikolataya batırdığım kısımlara çikolatalar donmadan hemen antep fıstığıyla süslüyorum. Kurabiyeleri pişirdikten sonra o şekilde de bırakabilirsiniz. Çikolatayla ya da antep fıstığıyla süsleme işini yapmasanız da kurabiyelerimiz gayet güzel ve lezzetli. Ve kurabiyelerimi biraz beklettim. Çikolatalar tamamen dondu. Hemen artık servise geçiyorum. Ben bu şekilde hediye paketi yaptım. Ee, yağlı kağıdı şeritler halinde kestim ve çapraz olacak şekilde üst üste koyup kurabiyelerimi tam ortasına yerleştirdim ve gördüğünüz şekilde uç kısımlarında güzelce birleştiriyorum. Kurabiyeleri süsleme kısmı size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben üçerli olacak şekilde hediye paketi yaptım. Bu şekilde hazırlayıp gittiğiniz yerlere götürebilirsiniz. İnanın bana hem lezzeti hem de görüntüsü muhteşem oldu. Buram buram portakal kokan ve inanın bana portakal lezzetini, tadını sonuna kadar alacağınız güzel bir portakallı kurabiye. Hediyelik kurabiyelerimi hazırladım. Şöyle birkaç tane de kenara bırakıp bu güzellikleri sizlere göstermek istiyorum. Şöyle hemen bir tanesini bıçakla kesip sizlere göstermek istiyorum. Görüntüsü de muhteşem. Portakalla çikolatanın uyumuna bakar mısınız? Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.